Herkese merhaba. Bugün birlikte Lush Life öğreniyoruz. Beni Instagram'dan ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Evet, bacaklarım açık bir şekilde, omuz genişliğinde açık bir şekilde başlıyorum. Sol elimi yumruk şeklinde, düz bir şekilde uzattım. Sağ elimi arkadan olacak şekilde öne doğru bir tur çeviriyorum. Diğer turu başımın üstünde bitecek. İki turda. Bir, tam çevir, iki. Burada kalıyor. Şimdi bunu yaparken bütün ağırlığımı sol tarafa veriyorum, sol bacağıma ve yönüm hafif sola doğru bakıyor, parmak uçlarım. Sağ elimi her bacağımın yanında geçirdiğimde sağ bacağım parmak ucunda. Onu içe doğru çeviriyorum. Kırdım. Kalktım, kırdım. Kır, kır. Sol alta doğru kır, kır. İstemsiz olarak sol bacağım da tabii kırılıyor. Kır, kır. Elimi uzattım. Sağ elimi uzattım. Ağırlığım sol bacağımda. Çevirdim. Sanki dizime vuruyormuşum gibi düşünün. Çevirdim. Düzeldim. Tekrar ve burada kalıyorum. Sadece elim bacağımın yanından geçerken kırılıyorum. Sonra düzeliyorum. Buradayım. Çevir, kalk, çevir ve burada kaldım. Şimdi önce bacağımı gösteriyorum. En son sağ parmak ucundayım ve yönüm sola bakıyor. Yani parmak uçlarım sol tarafa doğru bakıyor. Şimdi olduğum yere oturacağım. Otururken hafif dalgalı şekilde oturuyorum. Oturdum. Sonrasında aynı şekilde hafif düzeliyorum. Ve bu sefer sola oturuyorum. Buradaydım. Arkaya doğru oturdum. Düzeldim. Ve sola doğru oturdum. Sağa otur, sola otur. Şimdi otururken parmak uçlarım oturduğum yönün zıttına bakıyor. Yani ben sağa doğru oturuyorum, parmak uçlarım buraya bakıyor. Düzeliyorum, parmak uçlarım, parmak uçlarım düzeldi. Ve sola otururken yine yönüm buraya, sağa doğru bakıyor. Buradaydım. Attım, düzeldim, attım. Şimdi bunu tekrarlıyorum. İki tekrar yapacağım. Yani kalktım, sağ, kalktım, sol. Kalçam geriye doğru gidiyor. Düzeldim, geriye doğru gidiyor, düzeldim. Şimdi el hareketlerimi gösteriyorum. En son ellerim buradaydı.
Oturduğum yöne doğru alıp atacağım. Aldım, attım. Kalkıyorum. Sola doğru otururken arkadaki ellerimi bu sefer öne doğru savuracağım. Bunu serbest bir şekilde yapıyorum. Ta, ta. Bazı e, TikTok'ta dans edenler çek, çek şeklinde de yapıyor. Ama Zara'nın e, konserine bakarsanız at, at. Yani orijinali bu şekilde. Buradan aldım, kalktım, attım. Şimdi sağ elimi indirdim, sol elimi L şeklinde öne uzatacağım sağa doğru otururken. Uzattım. Bu burada kalıyor. Sola doğru otururken diğer elimi L şeklinde koyuyorum. Ta, ta. Yani sadece elimi gösterecek olursam buradaydım. Attım, attım. Sol, sağ. Evet. Şimdi buradan alıyorum. Çevirdim, kalk, çevirdim. Geri, düzel, sol, düzel, sağ, düzel, sol. Şimdi buradan ağırlığım zaten sol bacağımda. Sağ bacağımı alıp onun yanına koyuyorum. Koyarken öne doğru bakan bacağım, sol bacağım sola doğru çevriliyor. Aynı düzlemde olacak yani. Buradaydım. Evet. Sağ bacağım yine parmak ucunda. Buradaydım. Yine parmak ucuna koyuyorum kırık bir şekilde. Ellerimi de sol elimi burada bir üçgen olacak şekilde başımın arkasına koyuyorum. Sağ elimi baş parmağım önde olacak şekilde belime koyuyorum. Buradaydım. Attım. Buradaydım. Kaldırdım, koydum ve hazırım. Şimdi göğsümü iyice dışarı doğru çıkartıyorum. Ve içeri alacağım. Tekrar çıkarttım. Tekrar içeri aldım. Bir, iki. Kırılırken dizlerim de kırılıyor. Düzeldim. Dizlerim düz. Şimdi göğsümü içeri alacağım ve dizlerimi de kıracağım. Bir, iyice geril. İki. Ta, ta. İkileyeceğiz. Sonrasında sol elimi hiç oynatmadan sağ elimi düz bir şekilde açacağım. Hafif sağa doğru. Ve sağ bacağımı da aynı yönde aynı anda açıyorum. Bu sefer bütün ağırlığımı sağ bacağıma veriyorum. Bu sefer sol bacağım parmak ucunda. Şimdi sol bacağımı içe doğru kıracağım. Döndür, döndür, parmak ucunda. Döndür, döndür.
Her döndürdüğümde buradaki üçgen olan elimi içe doğru çek, çek yapacağım. Aynı anda yapıyoruz bunu. Buradaydım. Pozumu aldım. Parmak ucundayım. Kırıl, düzel, kırıl, düzel. Açtım. Kırıl, düzel, kırıl, düzel. Yes. Bir kere daha yapalım. Buradaydım. Aldım. Şimdi bu dansta direkt bunu koyduğum an kırılacağım. Yani burada bir beklemem yok. Buradan bir, iki, üç, dört. Yes. Şimdi sol elimi aşağı doğru indiriyorum. Sağ elimi sol kulağımın oradan, sol kulağımın oradan arkadan çevirip aşağı indireceğim. Bunu yaparken de şu an sol bacağımın parmak ucundayım. Ağırlığımı ona veriyorum. Ve öndeki ayağımı çapraza atacağım. Ve arkadan olacak şekilde döneceğim. Döndüm. Bunu, bunu yaparken yapıyorum. Bir, iki yaptım. Ağırlığımı arkaya verdim. Çapraza attım. Döndüm. Evet, şimdi çaprazım. Bunu düzelteceğiz. Şimdi adımla gösteriyorum. Sağ adımla, sağ bacağım olmak üzere bir, iki, üç, dört yapacağız. dört adımda sek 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 yapacağız. Sağ sol sağ sol. Bunu yaparken de ellerim yanlarımda yumruk şeklinde, omuzlarımla birlikte da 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 da. Geri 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 yapacağım. Sağ geri, sol geri, sağ geri, sol geri. Omzumla bacağım uyumlu olacak zaten. En son çaprazdım, dönmüştüm. bir, iki, üç, dört. dörtte sabitim. Sonrasında bacağımı, iki bacağımı birden yana doğru açıyorum. Ama ayaklarımın parmak ucu sola doğru bakacak. Yani kalçamı sağa doğru vereceğim. Düz bir şekilde açmıyorum. Bu şekilde bacaklarım, parmak uçlarım sola doğru bakıyor. Kalçamı çıkarttım. Sıçrarken ellerimi omuz hizamdan, buradaydım çünkü, açıyorum ve sanki omzumu silker gibi atacağım yukarı doğru ve indireceğim. Burada bir tık beklemem var. Sonra ikinci tekrar yapacağız. Şimdi en baştan yapıyorum. Buradaydım, kırıldım, güzel. Kırıldım, at, at. Sağ, sola, bir, iki, aç, üç, dört. Geriye doğru döndüm. bir, iki, üç, dört, alt. Ve sonra buradan tekrar ikinci tekrara devam ediyorum. Buradan açıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son. Şimdi bunu önce slow haliyle sonra da normal hızında çalışalım.
Now I found another crush. The lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one too late. Now I found another crush. The lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one too late. Now I found another crush. The lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one too late. Now I found another crush. The lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one too late.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.